Evet, şimdi nasıl ilk projemize gerekli klasörleri açacağımızı gösteriyorum. Önce Create penceresinden Folder diyoruz. Klasörümüze ismimizi veriyoruz. Şeyde kitapta bütün bu isimler yazılı. Kitaptaki adımları takip ederek gidiyorum. KODLAB Sample Scene ismini verdik. Klasörümüzü Assets'in altına açtığımızı unutmayalım. Bu adımdan sonra başlangıç projesi içerisinde bulunan bütün klasörleri buraya aktarıyoruz. Final halinde burada bir iki farklı klasör daha göreceğiz indirdiğimiz dosyada. Onların hepsini buraya aktardığımızdan emin olalım. Aktarım işlemi belli bir süre alacaktır doğal olarak. Bu süreyi aldıktan sonra aslında Unity bütün aktarımı tamamlamış olacak ve dosyaları kullanıma hazırlamış olacak. Ondan ötürü aslında bunu sadece bir kere yapıp bir daha aynı dosyaları sürekli olarak kullanıyor olacak. Evet, aktarımı bekliyoruz. Ondan sonra gerekli diğer işlemleri gerçekleştireceğiz. Evet, aktarım tamamlandı. Gördüğümüz üzere klasörümüz buraya yerleştirildi. Söylediğim gibi daha sonra dosyaların en güncel halini indirip buraya onları eklemek gerekli olacaktır. Şimdi New Scene'e tıklayarak yeni bir sahne açtım. Bu sahneyi KODLAB Sample Scene klasörümüzün içerisine kaydediyorum. Bu bizim oyunumuzu içeren sahne olacak. KODLAB Scene. Bu bizim oyunumuzun bütün parçalarını içeren sahne olacak. Bu şekilde bütün klasörleri iletmiş olduk.